Evet, kıymetli dostlar, bugün yine böyle hem sanayide, fabrikada başka bir meslek dalıyla ilgilenip köyde de fındık tarımıyla mücadele veren, çalışan genç bir arkadaşım. Selçuk Kuz kardeşim, yaklaşık kaç yıldan beri çalışıyor Selçuk?
Abi 2022 yılından beri başladım. Hatta o sene yandı dedik ya, ayağımda dedik ya.
Evet, bundan 2 yıl önce bayağı fındığı yandı. <clears throat> Kullanmamıştı. Herhalde siz şeyden dondan.
Kullanmıştım. Mart ayında ben onu kullandım.
He.
Bir 4-5 gün sonra aşırı ayarladım.
Kaç dereceye düşmüştü? Sen
Ben dedim ya eksi, burada eksi 7, eksi 8, eksi 10'u gördü yani. Bizim oralarda. 12, 13 olmuş.
13'ü gördü değil mi? Evet değerli arkadaşlar, yaklaşık 2022, 2024, bu yıl 3. yılımız.
Bu yıl üçüncü yıl.
Size ne sağladı AYSA ORGANİK olarak?
AYSA ORGANİK olarak ya fındıkta ben bayağı bir şeyler kat ettim. Hem o bakımdan lezzet olarak daha farklı. Randımanda da bu sene çok güzel bekliyorum. Fındığım çok güzeldi. Aşırıydı hatta. Ya sonki sıcaklarda biraz da beslemede biraz geç kaldım. Hani attım ama ya demek ki o kadar da takdir ilahi yapacaksa bir şey yok. Hatta ben bu sene 4 sefer ilaçlama yaptım bu sezon için. Mart'ta başladım. Nisan, Mayıs, Haziran'ın 15'i 20'si arası. Temmuz ayında atamadım.
Ha işte bak işte değerli arkadaşlar.
Yani Temmuz ayında atamadım.
Şimdi ben çiftçiyim ne diyor?
Yalana yalan yok.
Çok güzel fındık vardı ama burada yaklaşık 2-2,5 ay, doğru mu?
Fazla bile.
2,5 ay şiddetli bir kurak oldu. Şiddetli kurak. Burada zaten organik maddesi eksikti arkadaşım, kendisi de söylüyor.
Eksik eksik.
O nedenle fazla doğurtturduk ama karnı doyuramadık. 7. ayın 15'inde onun da kullanın dedim, onu da yapmadık. Olacak bu. Herkes zaten en büyük handikaba düşmelerinin yegane sebebi 6. ayın ortalarına kadar bir fındık bitkisiyle uğraşıyoruz.
7.
Bitkiye
ayla 8. ay bakmıyor.
7. ayda bakmıyoruz arkadaşım. 7. ay burası düzce olduğundan dolayı arazide bayağı rakımı yüksek. Onun için 7. ay çok önemli besleme için. Bu arkadaşımız ne yapmış? Bunu yapmamış. Ama çok şükür ki yüzü gülüyor. Kendisi bana şunu dedi ürünleri indirirken araçtan. Dedim ne katkısı oldu? Ne demiştim?
%80, %90'larda %100'e yakın.
%100'e yakın bir değer elde ettik. Ben kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum ve yapmış olduğu güzel mücadeleden dolayı bayağı güzel de bir sonuç elde etmiş oluyor. Kendilerini kutluyorum. Çalışmaya devam.
Devam.
Doğru mu?
Doğru.
Hadi Allah üründe bereketler nasip etsin.
Amin, amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Cümlemiz abi. Cümlemiz.
Tamam mı güzel kardeşim?
Sağ ol abi.
Beni telefonla ararsın.
Allah razı olsun.
Ama 7.
Sıkıntı yok.
ay